Evet Pia'cığım, hazır mısın? Evet. Arkadaşlar, Pia şimdi size bir şey okuyacak. Ee, biz normalde Pia ile böyle profesyonel bir düşünce izlemi hiç yapmadık. Azıcık bir profesyonel yapalım dedik. Merak etti. Ee, dedim ki sadece duyacaksın Pia seslerini. Bakalım neler du- duymuş. Serbest olarak düşünceleri duymasını istedim. Yaşı da ufak olduğu için <clears throat> e, daha rahat duyacaktır. Şimdi bakalım neler duymuş. Ee, onları bize okuyacak. Oku bakalım Pia'cığım.
Zeynep Eda'yı çok seviyorum. Kara kedi, sabun, çayım soğumuş, kalemin ucu pembe boyuyor, öz, kalemi tıklattım, şapka, sünger, sünger Bob. Çayım bitti, alo, kimse var mı? I like kiss.
I like. Sonra da kiss mi de- dedi Pia. Tamam, sen ne yaptın? Sadece duyduklarını yazdın değil mi?
Aslında daha çok gelecek.
Daha çok gelecek. Yani yazarsan gelecek aynen. Ama bu kadar yeterli. Çok şükür. Tamamdır Pia'cığım. Hı.
Geldi geldi.
Ne geldi?
Kulak.
Kulak mı dedi?
Çünkü senin kulak, kulağını gördü.
Ha, gör, gördüğünde Pia, zihinde kulak dedi. Tamamdır.